Arkadaşlar günaydın. İnfosu olan var mı?
Başkanım, eee, beni biri provoke etti de o kişi kendini söyleyebilir mi?
Evet Tunikom.
Mükemmel zeka değil mi?
Evet.
Evet, söylemiyor.
Evet Adem.
Adem.
Ben Tunikom'u provoke etmedim ama etmek isterdim. Orası ayrı. Bence S K var.
Ya bence S K var artı beni provoke eden hain. Çünkü bir tane bilinmeyen çıktı ya hani.
Hmm. Evet, başka infosu olan var mı arkadaşlar?
Bu arada Tunikom'a bir sürü oy gidiyor yani söyleyeyim.
Evet Tubiş.
Bana oy vermeyin.
Vermeyenler de low.
Ya bir dakika de bastım. O zaman Tunikom'a verebiliriz. Aa, pardon atla verebiliriz.
He.
Hayda başkanım.
Hayır, öyle bir yerde ki hani atlayla üst üste yani yanlışlıkla.
Evet.
Abi altı oldu.
Aa, atla atla arkadaşlar, Tunikom değil atla.
Atla atla.
Atla verin arkadaşlar.
Ama ben Tunikom'a verdim yanlış.
Asmayın beni.
Yanlışlıkla elimdeydi sadece, onu söyleyeyim de.
<laughs>
Hayda.
Vermeyenleri de kınarım.
Bak
Olunca
<laughs>
yeşiller vermesin bak kesinlikle.
bir şey oluyor.
Şimdi şimdi Tunikom sana niye vermeyelim?
Nikom, Nikom bir mavi olarak vermedim kanka sana.
Hadi bakayım.
Evet Tunikom konuş.
Tunikom geçen el Adem'i asmadım. Pişmanım. Şu an sana niye asmayalım onu söyle bana.
<laughs>
Yani ya bence asmayın.
Bence asmayın. Bence asın diye
Neden?
Sonuçta ortaya dökemiyorum ama bence asmamalısınız.
bir şey yok ki. Bak ben bir şey söyleyebilir miyim? Tunikom sen ne yaptın bu gece? Çıktın mı evden, çıkmadım onu söyle.
Evet, çıktım abi.
Çıktın mı?
Evet.
Tamam asmayın o zaman.
Hiç asmayalım mı? <laughs> O nasıl bir şey ya?
Bu nasıl mantıktı ya?
Evden çıktıysa asmayalım ne?
O bayağı mantıklı, masummuş. Provoke etmeye gelmiş ya.
<laughs> Tunikom bu. <laughs> Tunikom bombacıymış lan.
Önce seni provoke edemez ki.
Oy.
Hayır, geçen tur geçen tur.
T K Suranç.
He.
Başkanım,
Evet, infosu olan var mı? Evet. Evet Tunikom.
ee, bana bir doktor geldi.
Hı hı.
Gerçi o önceden doğru.
İlkel bombayı niye atmamış?
Tamam deli değil diyecektim de. Bayağıdır
Hayda.
Yani Nikom o deli değil ama sen öldün kanka.
oynamadım ben onu.
Oy.
Öldüm mü? Ben ölmedim ya.
Geldiğin doktor bir daha sana gelemiyor ya. Hainin direkt hedefisin şu an.
Aynen. Geçmiş olsun.
He. Aga be.
Sıra sizde başkanım.
Face?
Sıra sizde. Önce siz.
Hayır. Hayır. Ben en son söylerim
Afro'yu af,
Ben do- ben
arkadaşlar.
Afro gitmiş be.
doktorum.
Ulan başka şeyin işi zor be.
Tamam. Gonca.
Şuna denk getirmiş.
Ben tuzakçıyım. İlk el sende yakalanan tuzağı ben kurmuştum. İkinci elle Staze'e kurdum. Orada da biri yakalandı.
Ben düştüm, ben düştüm.
Yakalandı.
Ben düştüm, ben düştüm.
Tamam.
Bu arada başkanım sizin rolünüzü onu da söyleyin de.
Tunikom düşmüş tuzağa ya.
Ultrain T V evet.
Bak bak başkanım.
Ben en son söylerim ya. Başkan ben değil miyim?
<laughs> Paket hoş geldin aleykümselam.
Ve sen şu an sırayı yiyorsun Stace.
Ben köylüyüm ya.
Yani nasıl köylüsün? Rolün ne?
Provokatör.
Tamam hemen Tunikom sen tuzakçıyım demiştin.
Yok ben tuzakçıyım demedim, ben gözcüyüm.
Seni denemiştim bu arada.
Hatta ilk, ilk el ben Tunikom'u provoke ettim.
Tunikom ne demişti rolüne?
Ben gözcüyüm dedim de hani iki tane bilinmeyen çıktı ya.
Gözcüyüm.
Bu mavilerden biri seri katil bence.
Hmm.
Mavilerden biri net seri katil.
Ben, ben S K değilim. Ben hırsızım diyorum.
Bence diyor bak, bence diyor.
Açık açık söylüyorum.
Ya Tunikom'u kesecekler herhalde. Çünkü Tunikom gözcü yani mükemmel bir low, low şey
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
rol claimliyor.
Evet Esra.
Dün gece hainin bir tanesi bendeydi. Kalkanım olduğu için kurtuldum.
Peki buna inanabilmemiz için şu an hainin evet ben kestim demesi lazım bu arada.
<laughs>
Ben bu gece stage'e gittim tuzağa yakalandım.
Ya gelebiliyordur da ben ne bileyim inan, inanamadım yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, burada bir detay var. Bir önceki tur ben stage'de tuzağa yakalanmıştım zaten. Tuzakçı üst üste aynı kişiye tuzak kurabilir.
Bak işte bak Tunikom'a bak.
Evet kurabiliyor da ben şunu merak ediyorum arkadaşlar ve köy halkının merakına.
Allah Allah. Tam bir low ya.
Ya bir de şöyle bir şey.
Ya tuzakçı bir dakika tuzakçı kim?
Oyla...
Söylesin ben tuzağa bastım ya.
Saranç niye kill almamış ya?
Ya ben dedim ya Staze'e ikinci elde tuzak kurdum. Ee, birisi bastı diye ilk elde Glorf'u kurmuştum diye.
Bence Saranç S K diyor ya.
Söyledim ben Staze'e kurduğumu.
Allah Allah.
Ya.
Ha, Glorpelediler. <laughs> Bir dakika.
Hayda.
Aa lan Apo şeymiş ya.
Ya ben hırsızım dediğim halde neden provokatör beni provoke ediyor?
E T C sen hırsızsan kimi çaldın?
Apo'nun şu an S K olduğunu yeni gördüm ha.
Gonca'yı.
Tuzakçısın yani.
Evet.
Ne, seri katili çalmış mı?
Tunikom sen kime gittin?
Hırsız mıydı?
Ben bu tur e, G T C'ye gittim de bak.
G T C neydi? Hırsız mıydı?
Ben e, şeyi söyleyeceğim.
Peki G T C'ye gittiğinde birini gördün mü?
Şimdi hiç kimseyi görmedim. Bak bir dakika bir dakika.
Nasıl ya? Provoke etmiş adam.
Hani iki tane bilinmeyen çıktı ya. Bence Saranç seri katildi.
Değil.
Gonca'yı G T C çaldı.
Bence de Saranç Gonca'yı kesti. G T C de Sarancı çaldı. Bence de.
Aynen.
Bir de Sarancı çaldı. Oo, çok iyi yaklaştılar aynen.
Ben Sarancı niye çalayım ya? Saranç zaten mavi. Ben masumlarla masumlardan taraf olmak istedim.
<clears throat> Bombacı <clears throat> bir, iki, üç.
Provoke ettikleri için bu. İki eldir hain kim çıkmıyor.
Harbiden lan.
O yüzden diyorum yani birisi provoke ediyor.
Oo. Eğer Tunikom'u halletmezlerse lan var ya Tunik.
Diyorum ya.
G T C'yi asalım. Sonraki elde
Aynen aynen.
Aynen G T C'den sonra Tunikom asar.
Tunikom'u. Tunikom'u.
<clears throat> Sonra Tunikom diyorlar bak bak.
Ben kendime verdim ya.
Ya bu neymiş ya? Saranç ne güzel Survivor'sın diye geldim sana ya.
<laughs> Tunikom kazandı ya. Aynen aynen. Kesin kazanıyor. Ya Stage'de bomba olmasaydı atıyorum Ultra'da olsaydı ee, bir tanesi gitse kurtarıyorlardı da. <laughs>
Allah Allah. Ultrain?
Bir de Ultra'yım diyor ya.
<laughs> Tunikom ya. Ulan ilk el elesek var ya hiçbir şey yokmuş.
Ulan, ulan, olan gaybana oldu ya. Yemin ediyorum olan gaybana oldu.
Ben ilk el öylesine onu provoke etmiştim ama.
<laughs> Ulan bombacı.
Niye böyle oldu ya?
Niye böyle oldu diyor utanmadan. <laughs>